Merhaba arkadaşlar, ben Seymen. Seymen'le Minecraft oynuyorum. Minecraft'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Si hemen Minecraft e, böyle yapacağımız dünyanın ismini kuralım. Sesini kısacağım. Ha. Tamam diyelim. Yeni dünya yaratalım. Evet, gördüğünüz gibi yeni dünyamız şu anda oluşuyor. Kanalımın ilk kuruluşu bayağı oldu. Bayağı uzun süre. Sonradan çekmiş gibi hissediyorum sanki. Ee, müzik sesler, müzik kısalım. Ana sesi de bu, böyle yapalım. Yeter. O o o o wow wow ay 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Video ayarları on iki chunks, yüz yirmi F P S, minimap düzeyleri, gerçekçi, kapalı, parçacıklar azaltılmış, kapalı, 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 tamam, tamam, oynadım. Biraz kasıntı geçsin. Ha. O kasıntı jungle'da oluyor. Çok kötü bak. Bak bu bana hiç beğenmedim. Hızlı. Hızlı kalsın. Bu herhalde lag geçti. Ağzımı açmasaydım keşke. Şimdi jungle'dan çıkana kadar bir şey yapmayacağım. Jungle'dan çıkalım bir. Oha karpuz. Oha. İlk defa görüyorum. Yok artık. Kim koydu lan? Siz de gördünüz arkadaşlar, yeni yeni kurdum server'ı. Ama karpuz çıktı. Karpuz çıktı. Lafa bak. Çıkalım şu jungle'dan ya. Bu nedir ya? Üf, çok kasıyor jungle. Jungle'da hiç sevmem arkadaşlar ya. İğrenç bir yer. İğrenç. Atlayalım. Game mode var mı? Olsaydı yukarı çıkardım ve jungle'dan uzaklaşırdım. Ki ben kapattım ama. Oha, otlar nerede büyüyor ya? Laga bak. Yani bug'a bak pardon. Jungle bitmiyor. Neyse şurada bir iki tane kıralım. Ki hızlı gidelim. Boş gitmeyelim. Üf tamam, karar verdim. Gidiyorum buradan. Tamam tamam. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim. Zıplayalım zıplayalım.
Birkaç tane jungle kıracağım isteyerek. Niye? Çünkü farm yapacağım. iki, dört, altı tane kırsam yeter. Jungle işte bak böyle arkadaşlar. Bazı videolarda kasmıyor ama şimdi de kasıcığı tuttu. Bu nedir ya? Kırdım. Bundan farm yapacağım. Yeah. Bence güzel olur farm bunlardan. Hadi be. Oha, bu nedir ya? Çalının üzerinde bile çıkmışlar. Utanmamışlar. Dur birazcık koyun keseyim lan. Elim boş gitmeyeceğim. <laughs> Koyuna tecavüz. Ye. Yeah. Neyse bunları da öldürelim. Bunlar yaşamayı hak etmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Sen ne yaşamayı hak etmiyorsun ha. Unutma bak bunu. Bak bunu unutma. Bu, bu arada arkadaşlar serinin devamı e, otuz görüntülenmeden sonra olacak. Niye otuz görüntülenme? Niye like değil? Ben şimdi yeni kanal olduğum için aşırıya çıkmak istemiyorum. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Ta ki büyük geliştikten sonra daha güzel videolar çekmeye başlayınca. Ya hadi be! Jungle'da bitmiyor jungle. Bitecek mi? Aha. Aha kara göründü. Koş. Ha, oha. Lag'dan düştüğümü bile görmedim. Şimdi gördüm ama. Ya. Jungle'dan oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz işte. İğrenç. Jungle'dan bir çıkalım, lag geçecek. Hem de net geçecek. Aha. Çöl. E, gördüğünüz gibi altta sağ açlık barımızla yemek barımız var. Açlık barımızla yemek barımız var. Daha ne diyebilirim ki artık arkadaşlar. Cam barımızda yemek barımız var. Evet, jungle'dan çıkarken lag geçecek demiştim. Evet. İşte ya görüyorsunuz. O, belki minimap düzeylerinde bir sorun vardır. Bunu sekiz yapsam altmış F P S'de oynadığım için altmış F P S'ye ayarlayayım. Üf, benim hep düşünce ne kötü oluyor. Yardırmasyon. Jungle var, halen jungle var, halen jungle var. İnşallah düzgün bir orman söyle. Püh.
Gördüğünüz gibi lag geçti. Koşalım gidelim dört nalı hey. Koşalım gidelim dört nalı hey. Yemek keselim. Yemeği keselim. İnek keselim pardon. İşte ah Türkman, Türk kafası. Şimdi bir tane çubuk yap, alta koyuyoruz. Üzerine iki tane tahta üst üste. Yani jungle, jungle'dayız ya. Yani tam değiliz ama. Oranın lagları alem bende kalmış ya. Evet. Dediğim gibi alta bir çubuk. Uy. Dur şunu şöyle yapsam. Aa böyle yapsam. Olur değil mi? Bal gibi de olur. O kestiğim inekti, bunlar tavuk. Evet, uçuyorlar hem de bunlar. Uçmuyorlar pardon, süzülüyorlar. Bak hele bak. Bak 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 görüyor musun? Ki ben bunu keserim ama. Acımam. Dalarım. Aa, eskiden yani çektiğim videolara bakarsak ki siz bilmiyorsunuz o videoları. Introsuz çekiyordum. Şimdi artık öyle değil. Artık introlu çekeceğim. Editleme programını ilk defa buldum. Yani ben şu anda seviniyorum. Sizi biliyorum, ben seviniyorum. Buldum intro programını. Öyle artık şey de yapabiliyorum. Intro da yaptım. Aha, düzlük bir alan. Ama odunları değişik. Neyse lan bunlar da yeter. Bunlara şükür be. Ne odun lan bu? Toplamam bunu. Evet, birazcık daha koyun. Bir tane daha et. Gel bakayım. Halen koyun. Bu karpuzlar ne acaba ya? Harbiden jungle'da yeni bir özellik mi olmuş bir yedi ikide ya? Jungle'da karpuz mu yetişiyor? Noça bak ya. Ya da bana şans mı geldi bilmiyorum ya. yirmi sekiz tane karpuzum oldu. Bunları dikerim bir de ben. beşte beş. Neyse kıralım. Ee, sadece survival olmayacak. Arkadaşımla da çekeceğiz videoları. Hmm, neyse. Evet, odunu şeyle kırıyoruz. Hem yünle kırıyoruz. Şu ne olduysa bende bug mı oluştu ama yünün içinden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Elime bakın. Yün sanki daha değişik gösteriyor. Yani bu elimdeki gibi değil de farklı gösteriyor. Sanki baksan evet görüyorsunuzdur. Şu şekilde çok garip gösteriyor. Ki bende mi gösteriyor bilmiyorum. Neyse hemen onu geçeyim. Minecraft nedir? Minecraft karelerden oluşan bir yerdir.
Ee, hayvanları vardır. İnek, koyun, domuz, tavuk. Başka hayvan yok. Bir de şey, squid. Squid ne? Ben workbench almayı unuttum, biliyorum. O yüzden yaptım. Squid e, bir nevi suda yüzen ahtapottur. Şimdi geldi bakın aklıma. Ahtapot. Uf. Şuradan çıkayım. Ahtapot yarar, zararsızdır, bir şey yapmaz. Geri zekalı geri zekalı dolaşır o. Zaten öyle bir hayvan. İçinden mürekkep çıkar öldürünce. Domuz bildiğiniz gibi domuz eti çıkar. Bilmiyorsanız söyleyeyim, domuz eti çıkar. Koyun yün çıkar. Kestim zaten. Siz de gördünüz. Saatte şahitsiniz. Evet. Birazcık daha hayvan keselim. Oh. Yazık ha hayvanlara. Vallahi diyorum. Bir de sizi yiyeceğim ya. Aslında günahtır da. Bu oyun nasıl olsa. Bunda zaten bir İngiliz bir adam yapmış herhalde. Notch. İsmi Notch. İngiliz mi? Bilmiyorum. Ama ben İngiliz diyorum. Workbench'i unuttum ya. <laughs> E, akıl kalmadı ki işte size anlata anlata. Bu oyunda canavarlar da var, size söyleyeyim. Ya, geceleri çıkıyor bunlar. Hiç de hoş değil yani bu canavarlar. Az önce yani biraz geçtikten yani bayağı geçti, ben bunu yaptım. Bunu nasıl yaptım? F beşe basarak inventörümü de E, yani böyle burayı E ile açıyorsunuz. Burada üretim dört, bir, iki, üç, dört kareyken burada dokuz kareye çıkıyor. üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz. Kazma nasıl yapılıyor? Gerçek dünyada e, şekli nasılsa aynı o şekilde tam böyle. iki çubuk böyle, üç tahtada bu şekilde koyarak madencilik zamanı kazandım. Achievement kazandım. Yok artık. Bu şekilde ben yani böyle böyle kazıyorum taş, biraz taş kazmak için. Bu şekilde. Gece oluyor lan. Buraya minik bir ev yapayım şimdilik. Burada yaşayayım. Evet, bu şekilde kırabiliriz ama elimizle kıramayız. Odunu kırıyoruz ama bu şekilde kıramayız. Bu şekilde kırarız, hatta size göstereyim. Evet, gelmedi. Ben de yani elle kırmaya kalkışmayın, gelmez. Ama gerçek Minecraft, yani oynadığımız oyunda Minecraft'ta kazmayla şey elimizle odun kırıp gelebiliyor ama bundan neden gelmiyor? Bence çok anlamıyorum yani.
Şimdi şunu şöyle koyalım. Workbench'imi de alayım. Workbench yani crafting table, çalışma masası, üretim masası, o şekilde söyleniliyor. Evet, size mobları söyleyecek söylüyordum, unuttum. Moblar geceleri çıkıyor. Yani gündüzleri kalanlar da var, gündüzleri çıkanlar da var. Creeper patlayan bir canavardır. Yakınınıza yaklaşırsanız tek atar. Vurmaz, patlar, hem kendini öldürür hem de sizi öldürür. Kamikaze modu, kamikaze geçiş. Kamikazelik görevini yapıyor işte. Bu şey, o şey neydi? Bu, her tahtaları bu şekilde koyarak chest elde edebilirsiniz. Bu şekilde koyarak da ocak yapabilirsiniz. Spider'lar var. Onlar da geceleri çıkar, saldırırlar, üzerinize zıplarlar. Ee, ben böyle kalsın bura. Üzerinize zıplarlar. Bir de cave spider yani maden örümceği var. Onlar da üzerinize zıplar ama sizi zehirler hem de. O çok kötü benim için. Zombiler, iskeletler de vardır. İskeletler, iskelek, iskelek. Daha ne diyebilirim ki? İsk, iskelet. Heh, iskeletler de o kadar. Zombiler öyle iki elini açmış size saldırırlar. Enderman'ler var. O da çok saldırır ama bakmadın, yani suratına bakmadığınız sürece size saldırmaz. Başım döndü lan. Ee, sadece ayaklarına baksanız hiçbir şey yapmaz size. Şimdi ben bunları bu şekilde pişiriyorum. Bunlar bu şekilde de pişiyorlar. Kılıç da koyarak. Tahta olan ne varsa her şekilde. Lavla bile yani. Bir kova lavı buraya koyun. Pişiyor. İçindeki lav gidiyor. Dem- kova gitmiyor. Bu şekilde yemeğimizi karşılığına alabiliriz. Bu da chest aynen bu şekilde bayağı üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on dokuz, on sekiz, yirmi yedi bölüm veriyor. Buraya bu şekilde yani üzerinizdeki eşyaları buraya koyabilirsiniz. Buraları koyayım, etleri de alayım, videoyu kapatayım. Çok uzun olmasın. Ben fazla uzun sevmiyorum zaten. Ee, koyalım. Şuraya, şuraya, buraya, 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 buraya. Neyse. Gel. Hah. Bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.